Arkadaşlar 35. caddedeyiz. 35. caddede evet, bekle beni İzmir videosu yapıyoruz. Çünkü yani bugün çok sansasyonel videolar yaptım, o yüzden bu konu önemli, aradan çıkması lazım. Galiba şu 34 devam ederek Bahçeli'ye kadar gidiyor. Emin değilim, bir kontrol edelim arkadaşlar. Şurada yazacak bakın. Buraya ben Fibonacci Caddesi diyorum çünkü <clears throat> ben en son gittiğim iki ili temsil ediyor arkadaşlar. İkisi de Fibonacci. 34 ve 55 Samsun İstanbul. Evet. Türkiye'de son gittiğim iki il. Aslında ben Samsun 83 kilometre doğusunda Ünye'ye gittim ama yani Samsun yok ya, burası farklıymış ama çok o 46'ya tamam mı, 35'in başladığı yerde bu 54'e 35'in bittiği yer o kadar yakın ki birbirine, yani aynı caddenin, yani discrete continuous değil. Bana göre bir numaralı mekan burası ama çoğuna göre Arabika, ama şu an otomatikman burası çünkü Arabika kapanmış arkadaşlar. Sebebi de bu number one yazısının, tamam mı, yansıması, yani buraya doğru yansıyor. Burası otomatikman bir numara oluyor. Hatta ben buranın eski çalışanına da açmıştım bu konuyu. Acaba dedim patron bilerek mi number one yazısını karşıya yansıttı falan. Neyse, burası geçmişte kaldı. Samsun, İstanbul, gelecek İzmir arkadaşlar. Böyle böylemesine 35 yani. 35. cadde 35'e 54'müş. 54 de Arjantin oluyor yani. 35 tabi değişken biraz. Bana göre Portekiz, neyse. Kimilerine göre Finlandiya ya da Bulgaristan. Şimdi bugün aslında Eskişehir'de olmayı planladım, şaka değil. Tek koşulum şeydi aslında, havanın kötü olmaması ki hava kötü değildi aslında. Yani hava ortalamanın üstünde iyiydi yani. Son zamanların en iyi havası. Ama galiba unuttum Eskişehir'i tümden arkadaşlar. Başıma o kadar garip şeyler geldi ki derken Eskişehir evet Türkiye'nin en iyi ili diye söylendiği dönemlerde başıma Eskişehir'de çok kötü bir olay geldi maalesef. Yani bilmiyorum ben ne kadar şanssızım diye düşünüyorum bazen. Ben gerçekten şanssız bir insanım çünkü aylardır ilk kez buraya geliyorum ve hani benim tanıdığım herkesin en iyi bildiği mekan burası yani. Ben şahsen Coffee Lab'ı tercih ediyorum buraya ama sebebi de sigara dumanı. Ama Beşevler'in en popüler mekanı burası arkadaşlar. Belki Starbucks'la Coffee Lab'da üçü beraber en popüler üç mekan işte. Goa yeni açıldı, biraz gürültülü ama orada 4 numara olabilir. Harbiden oradaki çocuk beni sürekli davet ediyor. Gel içecek verelim falan diye. Gitmiyorum çünkü çok duman var ve çok gürültü var. Yani ısrarla buralarda harbiden sığınalım Starbucks'a ya. Çok aşırı soğuk.